Merhabalar, bugün NX 1953 ile beraber gelen, post processor'de gelen bir yenilikten bahsedeceğim. Bu yeniliği bahsetmeden önce eski versiyonlarda nasıldı onu konuşalım. Şimdi bir ardışık olmayan operasyonları post alırken biz bunu ne yapamıyorduk? Yapamıyorduk. Örneğin burada bir Z-level corner ve contour area operasyonunu CTRL'ye basarak seçtim. Aradaki cavity mill operasyonunu seçmedim. Ve bu haliyle post processor'e tıkladım. İşte mill 3 axis onayladığımda bakın Operation Selected are not consecutive order diyor. Yani bunlar ardışık sıralı dizime sahip olmadığı için bana bir post çıktısı veremeyeceğini söyledi. Ama bir program grubu post almaya kalktığınızda bu sorunla karşılaşmazsınız. Veya bunları NC programı atıp ayrı ayrı alabilir miyiz derseniz yine ardışık değilse ne yapamazsınız? Alamazsınız. Sadece tek tek alabilirsiniz postları. Şimdi bu noktada yeni versiyon ise bize bu imkanı sağlamakta. Yine bakın aynı parça üzerinde işlem yapacağım. Operasyonları aynı. Z-Level Corner ve Contour Area Non-Step'i CTRL'ye basılı tutarak seçtim. Ve Post Processor'e yeni versiyonunu tıklıyorum. Yine aynı Mill 3 Axis onaylamamla beraber bakın burada sadece bana bir uyarı veriyor. Diyor ki seçtiğin operasyonlar ardışık değiller. Yine de post almak istiyor musun? Evet, onaylıyorum bunu. Onayladım. Ve postum ne oldu? Postum bana NX çıkartmış oldu. Ardışık olmayan operasyonları post almak için yeni versiyonu kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.